Güne enerjik başlamak istiyorsunuz ancak aynanın karşısına geçtiğinizde sizi mutsuz eden bir şeyler mi var? İlaçlar, medikal şampuanlar denediniz ama hiçbiri kaybolan saçlarınızı geri getirmedi değil mi? Sonunda saç ektirmeye karar verdiniz. Ancak internette birden fazla saç ekim merkezi ve fiyatla karşılaştığınızda aklınız epey karıştı. Merak etmeyin, Almira Hair Transplant olarak saçlarınızı hayal ettiğiniz görünüme kavuşturmanız için en uygun klinikleri değerlendiriyor ve seçeneğinize sunuyoruz. İstanbul'a geldiğiniz andan itibaren size özel danışmanımızla sizi havalimanından otelinize özel araçla bırakıyor ve tedavi süreciniz boyunca sizi hem bilgilendiriyor hem de bu süreci en keyifli şekilde geçirmenizi sağlıyoruz. Ayrıca tedaviniz sonrasında İstanbul turuyla harika bir tatil yapabilirsiniz. Daha fazla beklemeyin. Size özel tedavi ve seyahat planı için w w w nokta almira hair transplant nokta com'u ziyaret edebilir, ücretsiz saç analizinizi yaptırmak için ana sayfada bulunan formu doldurabilirsiniz. Ayrıca sitemizde bulunan bilgi merkezine tıklayarak saç ekimi ile alakalı sorularınıza yanıt bulabileceğiniz yüzden fazla makalemizi okuyabilirsiniz.